Konuklar, bu mutlu geceye her iki aile adına hoş geldiniz diyor, iyi eğlenceler diliyorum. Sayın şahitlerimizi kürsüye davet etmek istiyorum. Sayın Leyla Betim Yıldırım. Sayın Mete Burçin Dinçkol. Sayın Ali Mert Silin.
Evet.
Sayın İbrahim Şerifoğlu.
Bravo.
Ve Sayın Tamer Levent.
İki baba da orada, bravo.
Evet ya arkadaşlar, biraz alçalmamız gerekiyor. Aşağıdan çekelim. Olur. Kimse
Biraz geriye gelelim, biraz geriye gelelim.
Düğün törenini göremiyor. Alçalır mısın? Kameran kalsın, sen alçal. Lütfen. Evet lütfen Kadir'im.
Biraz daha gelebiliriz arkadaşlar. Gelin böyle.
Sayın şahitlerimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, gelin hanım, adınız, soyadınız.
Lütfen.
Merve Dinçkol.
Lütfen.
Anne adınız,
Mine Rabia.
Baba adınız.
Necmettin.
Teşekkür ederim. Damat Bey, adınız, soyadınız.
Oh. Evet.
Damat Bey, adınız, soyadınız.
Feyyaz Şerifoğlu.
Anne adınız,
Hülya Şerifoğlu.
Baba adınız.
İbrahim Şerifoğlu.
Teşekkürler. Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne yapmış olduğunuz başvurunuz incelenmiş, evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görülmüştür. Evlenme isteğinizi bir kez de sayın şahitlerin ve değerli misafirlerin huzurunda tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Merve Dinçkol, İyi günde mutlulukları, kötü günde üzüntüleri, hayatın her anını sonsuza kadar beraber paylaşmak için hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Feyyaz Şerifoğlu Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sevgili Feyyaz Şerifoğlu, siz de yaşamı güzellikleriyle, zorluklarıyla sonsuza kadar birlikte paylaşmak için hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla bir ömür boyu aşkla, sevgiyle bu güzel gelin hanımı, sevgili Merve Dinçkol hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Sayın şahitlerimiz, gelin hanım ve damat beyi duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Ve de bu güzel çiftime neler söylemek istersiniz? Mikrofonu öncelikle size vermek istiyorum. Lütfen buyurun.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu güzel gecede burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Merve ile Feyyaz'ın ilişkilerinin başlangıç sürecinden yine bu sürece kadar, imza sürecine kadar hep yanlarındaydım. Merve kardeşim diyebileceğim en yakın arkadaşlarımdan biri kendisi. Ve onun mutluluğu benim mutluluğum. Dolayısıyla mutluluk içerisinde olmalarını talep ediyorum, istiyorum, şahitlik ediyorum.
Ben de Merve'nin amcasıyım. Baba yarısıyım. İkisine de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Kabul ediyoruz.
Hepinize hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Damat Bey'in babasıyım. İki kızım, bir oğlum varken şimdi üç kızım, üç damadım var. Üç oğlum var. Heyecanlıyım, mazur görün. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, ben de Feyyaz'ın babasının yanında duruyorum ama daha önce dizide babası olmuştum. Merveciğimi de daha o zamandan beri tanıyorum. Çok duygulu bir nikah töreni oluyor değil mi? Siz de farkında mısınız? Ben burada yakinen görüyorum ama orası da farkında herhalde. Bu duygu dolu, bu sevgi dolu ilişkinin mutlulukla yıllarca devam etmesini diliyorum. Tebrik ediyorum.
Öncelikle iyi akşamlar, hoş geldiniz. İkisi de benim kardeşim. Onları çok seviyorum, duygusal konuşmayacağım. Yoksa gidiyor hikaye. Hepinizi seviyorum, kabul ediyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bu güzel dileklerden ve bu güzel evetlerden sonra şimdi de mutluluğa giden imzaları almaya başlıyorum.